Ne dedi biliyor musunuz? Seni var ya bir yakalayayım dedi. Kafanı böyle saçını tutup duvara sürteceğim dedi. Kıvılcım çıkaracağım dedi. Onunla da sigaramı yakacağım dedi. Ya gelmiş geçmiş en toksik oyuncu benim Türk olarak. Güzel harita, yalan yok, oyun bende inşallah. Dedikten sonra kaybeden masum ben. Kızlar. Kızlar ne yapıyorsunuz? Görmedim mi zannediyorsun seni? Aha Süper Mario düşüşü yaptım. Totemim de burada bana bakıp gülümsüyor. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan dingiller? Can yapıyorlar. Haritayı bilmiyor birisi değil mi? Ya ben bunları sala sala mı oynasam biraz zevkli olsun ya, değil mi? Buradan girdi arkadaşını almak için herhalde. Kızlar ne yapıyorsunuz lan burada? Şunu bir durdurayım önce. Kalmıyor değil mi? Oradan vururum adama. Öyle mi oluyormuş? Dalga geçiyorum adamla, haberi yok. Kolay gelsin. Ben ses katma yeteneğim yok mu? Ses katma yeteneği mükemmel olan bir insana karşı oynamak zordur. Öperim. Tünellerim. Yakalarsam şah şah. Aman Allah'ım. Cennaş takım. Vay canına, flash save geliyor. Çaktırma. Ben de Ali'ye öyle tanıştım. Sürü, süründürü beni yerde tam eve gidecekti. Kanamada yüzünden öldüm geldim. Falan filan. Öyle mi olmuş? Pişlik olsun biraz. Kusura bakmayın. Ben de bilmiyorum. Vururum ya. Yakalarsam şah şah işte.
Oraya girmem benim işime gelir. Şey satalım mı bebeğim? Bence şey satalım gel. Olan oluyormuş. Sen dua et, ben mor almadım. Ben kilimi alırım. Nokta w w w fedayi kabadayi nokta com fantezi nokta pardon w w w fedayi nokta kabadayi fantezileri nokta com sitesine mutlaka gelin. Güzel fantezilerim vardır, izleyin. Balta atmak meşhur. Eşek sudan gelinceye kadar Ghostface maskesiyle fantezi yapması meşhur. Tabi onun Twitch'te örnek fragmanını gösterdim. Öperim yani. Yakalarsam. Komşu çay bitti de bizde. Çay var mı sizde ya? Şimdi şunu bir gerileyelim bakalım. Komşu vallahi bizim evde çay bitmiş ya. Gel bir çay ver ya. Komşuluk öldü mü? Puh, Allah belanızı sizin gibi. Komşularım ben Allah belasını yani. Galiba kaçma, bu işler böyle yürümez ha. Bak zeki ve de kurnaz bir oyuncuyumdur. Buradan bir sürpriz yumurta gibi karşıma çık. Aynen. Bak ne dedim sana? Nasıl da cennet yapıyorlar. Bak hele bak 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 bak. Kızlar ne yapıyorsunuz ya? Vallahi var ya. Erkek adamın kalbi sızlar. Yemin ediyorum sizi gördüm de. Yamışlar sizi. Yemişler de sıçmamışlar. Şişkolar. Ana vuramadım ha. O pencerede bir daha atlasana. Öyle mi oluyormuş? O ne lan? Vallahi mı? Öyle mi oluyormuş? Ee, baltam bitti. Kalbim yaralı. Dur dur ablamız burada. Totem avcısı son. Son totem avcısı. Verir mi lan o totemi? Camış. Aa, tünellenecek diğer oyuncu buldum. Dur dur, jen yapıyor camış. Buradan bir impossible vuruş yapalım. Yokmuş. Hey. Sevecen evet. Çok severler beni. Herkes beni çok sever. Ben de sizi çok severim. Benim canım ciğerlerimsiniz. Beni duygulandırmayın bak. Ağlatmayın beni. Ben güler yüzlü olmam lazım.
Sizleri seviyorum. Kızlar ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin. Ne yapıyorsun canım? Ee, bu vuruş Sayın Minax için gelsin. Öperim. Vallahi kılımı bile kımıldatmadım. Kıçındaki bir tane kıl oynamadı yerinden ya. Ee, G G. Aha geldi al. Geldi al arkadaşını da görelim hadi. Öpeceğim seni de. Seni de öpeceğim. Seni de göreceğim. Salma falan dedim, bu kadar da acımasız olma dedin he. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşını kaldırdı ee. Kaçacaklar mı şimdi? Dur ula, bunlar yukarıda la, bak gördüm birini, dur. Yok, mavi şeyi onun poposu zannettim. Adamın poposu zannettim o mavi şeyi. Hı? Bence birbirlerini tedavi etsinler. Akılları varsa tedavi olurlar. Allah beni alakadar etmez. Birini bulsam diğerini yapıştırır. Abi kişi belki kaçar. Onlar nerede mi? Şurada bir yerdeler ya. Aha gördüm cam işi. Kokusu geliyor. Ben parfüm kokusundan tanırım. Bu kadın kokusu. Burada bir yerde. Nerede lan o? Yanlış yanlış koku. Yanlış koku. Biri fake koku bırakmış burada. Osurmuş elle onun kokusu. Ya selamünaleyküm. Karıyı gördün mü ya? Karıyı arıyorum da. Ayıptır söylemesi. Karıyı gördün mü? Ee, kadın parfümü alıyorum ben burada. Kokusunu alıyorum. Aa buradaymış. Dur dur. Ablamız yukarıdan aşağı atlayacak. Yukarıda çaktırmayın. Duymuyor bizi. Ablacım aşağı atlar mısın? Gözünün yağını yedi. Bak. Salabilirim seni. Anlaşabiliriz. Dünya fani, ölüm ani. Bir kerecik ölsen ne olur yani? Asılsan ne olur yani?
<laughs> Gel de al arkadaşını. Dümbük. Hadi gel de al arkadaşını. Pencereden bakıyordur çaktırmadan. Aha burada. Bak bak bak, parfüm kokusu geliyor, dur. Kolay gelsin. Ee, bizim evde çay bitmiş de. Sizde varsa hani birazcık verseniz çay demleyeceğim. Ayıptır söylemesi, kolam da bitti de. Var mı? Tamam, teşekkür ederim. Vallahi bak anlaşabiliriz. Gel ya. Bak gel, vallahi anlaşabiliriz. Gel. Ver çayı. Önce çayı ver. Ver o elindeki çayı. Elindeki çayı versene kardeşim. Ver o çayı. Allah Allah. Ya sen benim dilimden anlamıyor musun kardeşim? Versene çayı, illa öldürmem mi lazım seni kardeşim? Anlamıyorum ki. Çay diyor çay. Allah Allah. Uyku mu geldi? <laughs> O zaman bu da benden sana gelsin. Hayatımda hiç beceremediğim bir katildir bu. Hiç beceremem. Adamların genellikle hepsi elimden kaçar. Göte bala aldım. O zaman ya Allah diyoruz. Cimri komşumuzu öldürüyoruz. Vermezsin çayı. E, al bu anam için. Bu da babam için. Bu da Minax.